Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde denize dört yüz metre mesafede iki yüz elli metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil bir villa tanıtmak istiyorum. Buyurun arkadaşlar, önce bir etrafı dolaşalım. Villamızı gördüğünüz gibi e, giriş kısmında çok güzel lambalar var. Çok geniş bahçesi var. Peyzajı çok güzel. Buyurun. Dört tarafını şöyle sizi kam- e, kameradan size gösterelim. Evet arkadaşlar. Tam bağımsız olan yer. Villamızda şu anda havuz yok ama müşterilerimiz isterse şu gördüğünüz yeşil alanda güzel bir havuz da yapma imkanımız var. Yani e, dört metre, yedi metre, dört metre, yedi metre toplam yirmi bir metrekare bir e, arsa, bir, bir havuz yapma e, şansımız var. Tabii biz bu havuz yapmayı müşterinin tercihine bıraktık arkadaşlar. Binanın etrafından şöyle dolaşıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otoparklıdır. Ayrı müstakil girişi vardır. Şuradan da çelik kapımızın girişi var. Çelik kapının her iki yan tarafında da çok güzel lambalar konulmuş. Çelik kapının üstüne de lamba gelecek. Arkadaşlar villamız dört artı bir açık mutfaktır. dört artı bir açık mutfak. Ancak ben çok hızlı çalışıyorum. E, çatı katındaki odamızdan terasımızın işçiliği biraz eksik. Şu anda size salonla üst katı tanıtacağım. En üst kattaki e, işçilik sanırsam bir hafta içerisinde bitecek. Videoyu tekrardan size gösterebilirim arkadaşlar. Buyurun buradan da salonun içine girelim. Önce şöyle bir lambalarımızı yakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, çok güzel geniş bir salonumuz mevcut arkadaşlar. E, salonun hemen ön tarafında bir sürme kapımız var. Sürme kapının e, alüminyum panjur sistemleri, sineklik sistemleri mevcut. Yan tarafında yine bir pan, e, penceremiz var. Son derece şık ve güzel. Televizyon ünitesine baktığın zaman hakikaten e, çok modern bir şekilde yapılmış. Televizyon ünitesinin hemen altında da şöyle açıp göstereyim size. E, kabloları falan kapatmak için böyle bir çekmeceden e, yer saklamış. Arkadaşlar klima sistemleri hepsi duvarın içinden gelmiş. Yani klimayı bağladığınız zaman hiçbir şekilde kabloyu falan görmeyeceksiniz. Şöyle e, baktığınız zaman mutfağımız son derece geniş, modern bir şekilde yapılmış. Fırın yeri, e, ocak yerimiz, buzdolabı yerimiz, ev yerimiz ve bulaşık makinesi yerimiz mevcuttur arkadaşlar. E, zemin döşemesini e, çok güzel bir şey seramikten, yani seramik dediğim granit seramikten yapılmış arkadaşlar. Hemen e, merdivenin altına bir el yüz yıkama yeri şöyle açıp gösterebilirim.
Bir el yüz yıkama yeri, bir de klozet koymuş arkadaşlar. Tabii siz klozet istemezseniz bunu depo olarak da kullanabilirsiniz. Yani storage dediğimiz şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi e, size üst katı tanıtmak istiyorum. Buyurun hep beraber çıkalım. Evet, gördüğünüz gibi merdivenlerden çıkarken spot lambalarımız mevcut arkadaşlar. Merdivenden yani birinci kata çıktığımız zaman bizi bir hall karşılıyor arkadaşlar. Hall'dan hemen e, sol tarafımızda çok güzel geniş bir odamız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yatak başlarında e, priz anahtarları, priz ve anahtarları, aplik lambalarımız var. Kocaman sürme kapımız mevcut. Yani Fransız balkon dediğimiz bir balkonumuz var. Buradan da Buradan da panjur sistemlerimiz var. Ufak bir balkonumuz ve balkonun içinde musluğumuz mevcut arkadaşlar. Tavan dekorasyonu güzel yapmış arkadaşımız. Buyurun şimdi size bir de genel banyoyu tanıtalım odadan sonra. Ufak tefek eksik e, işçiliğimiz mevcut arkadaşlar. Bunlar şu an e, başlamışız sanırsam bir hafta on gün içerisinde komple bitecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle açayım. Bir dolabımız mevcut burada banyoda. Evet. Dolabın üstünde hemen lavabomuz var. Aynayı görüyorsunuz. Ayna çok amaçlıdır arkadaşlar. Aynayı açtığın zaman şurada etajer yerlerimiz mevcut arkadaşlar. Temizlik malzemesi falan koymak için. Evet. Şurada klozetimiz, gömme rezervuarımız ve son derece modern, güzel bir duşakabinimiz. Vitrifiye malzemeleri gerçekten vitradan kullanmış, harika yapmış. E, duş telefonu, duş spreyleri mevcuttur arkadaşlar. Üçüncü oda ve ikinci odamıza gireceğiz. Gene sol tarafta e, güzel, harika bir çocuk odası. Odalarımızda hepsinde büyük sürme kapı mevcuttur gördüğünüz gibi. Aydınlık, ferahtır. Şurada gördüğünüz elektrik e, kablo sistemi, klima sistemi, bunlar hepsi duvarın içinde. Pis suyu falan hepsi buradan gideriliyor. Dekor olarak da çok güzel bir dekor vermiş. Evet arkadaşlar, dediğim gibi üst katta eksiklerimiz vardır. Çünkü iskan başvurusunu verdik içeriye. Onlar resmi evraklar bitene kadar e, bir hafta on gün içerisinde onu da bitiriyoruz. Şu koridorda gördüğünüz tavandaki gergi tavandır arkadaşlar. Bir kumaş rengidir. Bunun içerisinde e, led ışıklarımız var. Şu anda yanmıyor. Led ışığımız yandığı zaman çok da güzel bir manzara var burada arkadaşlar. Yani orman, gökyüzü e, manzarası var. Üçüncü odamıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet.
Üçüncü odamızı görüyorsunuz. Bu e, ebeveyn odası arkadaşlar. Yola cephe, büyük e, sürme kapısı mevcut. Garaja bakıyor, bahçeye bakıyor arkadaşlar. E, villamızı isterseniz e, başta da söylediğim gibi bir yüzme havuzu e, yapabiliriz. E, yatak başları, vavyenler, e, aplikler mevcut arkadaşlar. Tabi e, ebeveyn odası olduğu için burada da ebeveyn banyomuz mevcut. Evet arkadaşlar, bir e, lavabomuz, bir de duş yerimiz mevcuttur arkadaşlar. Çok da güzel, e, şık e, bir tasarı yapmış. E, buradan da e, balkona çıkıyoruz arkadaşlar. Ufak bir balkonumuz var. Kapıyı açamıyorum. E, Sinan Bey şöyle camdan size gösterir. Son derece güzel, yola bakan e, bir balkonumuz mevcut arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, size şu anda üç tane odamızı, bir ebeveyn banyomuzu, normal genel banyomuzu tanıttık. Şimdi üst katta gördüğünüz gibi merdivenlerimiz çıkıyor yukarıya doğru. Tabii ben üst katta şu anda inşaat malzemesi olduğu için videoya yüklemek istemiyorum. Yaklaşık bir hafta on gün sonra bütün işçiliklerimiz bittikten sonra üst katı tekrardan YouTube üzerinde size sunmaya çalışacağım. Miraç Emlak olarak biz her türlü hizmeti sizin ayağınıza getiriyoruz. Lütfen ee, belki ha pardon ben bu arada bunun fiyatını söylemek istiyorum. Villamız harika bir yerde, iki yüz elli metrekare arsa içerisinde istenilirse yüzme havuzu yapılacak. Villamızın fiyatı bir milyon iki yüz elli bin T L arkadaşlar. Pazarlığa açığız. Miraç Emlak'ı takibe devam edin. Her gün size güzel portföylerle karşılayacağız. Hoşça kalın, mutlu kalın.